Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle son sürat birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlik soru çözümlerimize devam ediyoruz. Aslında konu anlatım kısmı örneklerini bol bol çözüyoruz. Artık elimizde sadece konu anlatımı bitirdik. Örnekler var. Sonra testlerimizi çözerek konuyu tamamlayacağız. Gerçekten çok fazla soru çözerek ilerlediğimizin sizler de farkındasınız. Sizler de teşekkür ediyorsunuz. İlginiz için de çok teşekkür ediyorum hepinize. Instagram'dan çok fazla yazan arkadaşınız var. Bu da beni çok mutlu ediyor. Arkadaşlar hangi yayın kullanıyoruz? Aydın Yayıncılık biliyorsunuz ki TYT Matematik Ders İşleyiş Modülleri 1. modül sizlerin karşısında. İçerisinde 3 tane konumuz vardı. Birinci dereceden eşitsizlik, denklem ve mutlak değer konuşacağız sizlerle birlikte. Bu fasikül kaçmaz. İçinde binlerce soru var. Soruların hepsini sizlerle birlikte tamamlıyoruz. Gerçekten güzel çalışmalar da yapıyoruz arkadaşlar. Kanala ilk kez geldiysen oynatma listesini takip etmeyi kesinlikle unutmuyorsun. Kağıt ve kalem hazırsa da hemen örneklerimize ne yapalım? Başlayalım. Örnek 30'da kalmıştık. Buradan devam ediyorum. Ne vermiş arkadaşlar? A bölü B artı B bölü A küçük 2 olduğuna göre A ile B'nin çarpımının işaretini bul. Yani artı mı eksi mi bunu belirlememizi istiyor. Şimdi payda işlemeyle başlayabiliriz isterseniz, değil mi? Şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bunu A ile, bunu B ile, hatta şunda paydasında 1 var. Bunu da AB ile çarparak ilerleyebilirim. Şimdi burası A kare oldu. Yanında bir B karemiz var. Paydamızda A çarpı B var ve bunun küçüktür ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 2AB bölü AB olduğunu biliyorum. Bunu sol tarafa atarsak ne oluyor? A kare artı B kare bölü AB eksi 2AB bölü AB küçük 0 diyor arkadaşlar. Şimdi şu ifade tanıdık bir ifade. Bakın A kare eksi 2AB artı B kare bölü payda kısmım AB. Bunun küçük 0 olduğunu biliyorum. Bu ne arkadaşlar? A eksi B'nin karesi. Süpersiniz. A eksi B'nin karesi bölü AB küçük 0. Şimdi şunu düşünmelisin. Bir şeyin karesi minimum ne olur? 0 olur. Geri kalan ne olur? Pozitif olur. Bura artıysa buraya ne kaldı? Eksi. Şu an görüyorsun A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçük. Kısacası A ile B'nin çarpımının işareti negatif, işaretini bul demişti. Negatif cevap olarak geldi. Geçtim 31. örneğimize. X çarpı y kare küçük 0, x çarpı z küçük 0 ve x çarpı z eksi y büyük 0 olduğuna göre x, y ve z'yi küçükten büyüğe doğru sırala. Ben size öğrettim arkadaşlar. Önceki videolara gidin arkadaşlar izlemeyenler. Buralar çift kuvvetse sil dedim. O zaman elimde bir tek x küçük 0 kaldı. Kısacası bu arkadaş negatif dedim.
Peki x eksi ise çarpım eksi gelecekse z değerim pozitif gelir. Z büyük 0. Bakıyorum şimdi x değerimiz neydi? Negatif. Pozitif gelmesi için buranın da negatif olması gerek. Z eksi y küçük 0'mış. Z küçük y'ymiş değil mi arkadaşlar? Peki o zaman y değerim de z pozitif olmasına rağmen y değerim de sıfırdan büyük gelir ve aynı zamanda z y'den küçüktür. Not alırım. O zaman sıralamam x küçük olduğu için en küçük o. Daha sonra z, daha sonra y olarak x küçük, y küçük, x küçük, z küçük, y olarak bulunmuş oluyor. Güzel. Geçtim 32. örneğimize. A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçük. A kare küçük A. Ve ne diyor? B artı C büyük 1 iken A, B, C'yi küçükten büyüğe doğru sırala. Arkadaşlar şu ifadeyi gördüğünüz anda hatırlıyorsanız bir uyarım vardı size önceki videolarda. Bu bir basit kesir 0 ile 1 aralığında. Ama şunu biliyorum, A değerim pozitif. Şimdi A değerim pozitifse çarpım negatifse B değerim negatif. B eksi A artı. Şimdi B değerin eksi, tamam mı? Sen bunu topluyorsun, birden büyük bir sonuç geliyor. C'de artı mı arkadaşlar? C'de artı. Peki birden büyük bir sonuç veriyorsan ne diyebilirim? C değeri bayağı aslında tam basit bir kesir değil, daha büyük bir sayıdır. Yani A'ya basit kesir diye konuşmuştum ya, basit kesir olsa kurtarmazdı. O yüzden ne deriz arkadaşlar? En küçük C, sonra A, en küçük B, sonra A, sonra C'dir diyerek soruyu küçükten büyüğe doğru sıralamış oluruz. Güzel bir örnekti. Detay bir örnek. Dikkatli olun sadece. 33. örneğime geçtim. A kare çarpı B büyük 0. Sil hemen. B büyük 0. B pozitif. Geçtim buraya, B pozitif. O zaman ne diyorsun? Şurası negatif gelmeli. 0 çarpımı sıfırdan küçük. B eksi C küçük 0 ise B küçük C mi arkadaşlar? Bunu sağa attığımda pozitif gitti. B pozitifse C de pozitif. Bak şimdi C de pozitif. Hem de not alalım. B küçük C. Buraya geldiğimde C değerim pozitifse A değerim ne olmalı? Çarpım sıfırdan küçükse A da negatif olmalı. Bana küçükten büyüğe doğru sırala dedi arkadaşlar. En küçük A, sonra B, sonra C. A, B, C olarak yakalamış oluruz. Yaptı. Yani sırayla kademe kademe gittikten sonra hepsi teker teker geliyor. Geldik arkadaşlar 34. sorumuza. X büyük 0. Yani x'in pozitif. Peki. Şimdi bakalım. 2x eşittir 5y eşittir 7z. Bunu bir alalım buraya. 5y eşittir 7z. Şimdi düşünelim.
Bunlar ortak bir katta buluşuyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu pozitifse bu da pozitif, bu da pozitif. Bu birincisi. Eşit bir katta buluşacaksan düşün. Katsayısı en küçük arkadaşa en büyük değeri vermen gerekmez mi? X'e en büyük değeri vermem gerekir. Katsayısı kimin küçükse yanındakine daha büyük vermelisin. O zaman X büyüktür. Katsayılara bak sadece. Y büyüktür. Z'dir diyerek sıralamayı tamamlarım. Ama soru bize küçükten büyüğe dediği için arkadaşlar Z küçüktür, Y küçüktür, X. Kısacası hepsi ortak bir katta buluşuyorsa bu ne kadar küçükse diğerine o kadar büyük sayı kalıyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Güzel, hızlı bile gidiyoruz. 35. örnek. Hızlı hızlı gidiyor, akıyor gidiyor aslında şu anda örneklerimiz. A, B, C negatif tam sayılar iken negatifler 2A eşittir 3B, 2B eşittir 5C olduğuna göre A, B, C'yi küçükten büyüğe doğru sırala. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim burada. Eşitlik sağlamak için, tamam mı? Bak dikkat et. Diyelim ki şunları aynı katta buluşturursan çok rahat görürsün. Mesela burayı 2 ile çarp. Burası 4A eşittir 6B. Bir anda burası da 6B 3 ile çarp 15C oluyor. Yani sen şunu biliyorsun. 4A eşittir 6B eşittir 15C'ymiş değil mi? Bunu biliyorsun. Peki ben sana ne demiştim? Pozitif olsaydı dikkat et. Katsayısı küçük olana daha büyük sayı düşer. A büyük, B büyük, C yazardın. Fakat sayılar negatif olduğu için arkadaşlar tam tersine dönecektir. A küçüktür, B küçüktür, C olarak sorumuzun cevabını buluruz. Dikkat edin arkadaşlar. 2 büyük, 3 büyük, 4 iken eksi 2, pardon şöyle tam tersi tabii, 2 küçük, 3 küçük, 4 iken eksi 2 büyük, eksi 3 büyük, eksi 4'tür. O yüzden bu bulduğum değeri pozitif çalışıp sonra negatifmiş gibi davranabiliriz. Güzel. Geçtik 36'ya. 36. örnek. A, B, C birer rakam. <clears throat> Tamam. Rakamları hatırlıyorsunuz. Sıfırdan başlıyordu arkadaşlar. 9'a kadar gidiyorduk değil mi? A küçüktür B küçüktür C olduğuna göre 2 artı 3B eksi 4C'nin en büyük değeri. Şimdi benden 2A artı 3B eksi 4C'yi istiyorsun değil mi? Ve bunun büyük olmasını istiyorsun. Peki şöyle düşünebilirsin. Negatif olan arkadaşa olabilecek en küçük rakam var. Değil mi? O yüzden C'ye minimum ne verebilirim rakamlar içinden? 0. Bu kadar. Şimdi en büyük değer. O zaman bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 3. En büyük rakamı. 2 tane rakam seç. En büyük iki rakam görüyorsun 9 ve 8.
Ama sıralamaya dikkat ederek gideceğiz. Buraya 0 verebilir miyim? Veremem. Neden veremem arkadaşlar? Bir bakın şimdi. Sıralamanı görüyorsun. A küçük, B küçük, C. Aslında senin C değerin maksimum değerini alacak. Doğru muyum arkadaşlar? Alabilecek en büyük maksimum değeri alacak. Şöyle düşün. Buraya ne diyebiliriz? 7, 8, 9 dediğini düşün, tamam mı? 7, 8, 9. Şimdi ben buraya 7, 8, 9 dersem gör bak şuradan. 7 kere 2 14. 8 kere 3 24. 9 kere 4 36. Böyle bir yapı gelir. Buradan da 38 eksi 36'dan ne gelir? 2. Şimdi şunu düşün. 2 burası. Devam ediyorum. Mesela ne verebilirim? En küçüğü ver bir de. 0, 1, 2. <coughs> Buradan ne gelecektir arkadaşlar? Baktığım zaman. A'ya 0 verdin 0. B'ye 1 verdin 3. C'ye de 2 verdin eksi 8. Buradan da eksi 5 mi geliyor? Değer her daim gitgide küçülüyor sanırım. Bir kontrol edelim. Burası 8, burası 7, burası 6 olsaydı. Bakın. 12 artı 21 eksi 32. Arkadaşlar burası ne oldu? Şimdi dikkat edin. 33 eksi 32. Yani 1 geliyor. Gitgide azalıyor arkadaşlar. Alabileceği en büyük değer tabii ki şuradaki 2 olmuş oluyor. Bu liste birbirini takip ederek gider. Azalıyorsa azalmaya devam eder arkadaşlar. Güzel. Gelelim 37. sorumuza. Şöyle biraz büyüyelim. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılar iken 2x artı 3y artı z eşittir 45 eşitliğinde z'nin en büyük değeri için x artı y artı z kaçtır diyor. Birbirinden farklı pozitif tam sayılar diyor. Dikkat edin. Ben z'nin en büyük değerini mi alacağım? Evet. O yüzden şöyle düşün. Bunu iki arkadaşa en küçük değerimi vereyim pozitif. Kime 1 vereyim, kime 2 vereyim? Bu arada büyük katsayıya daha küçük vermek daha mantıklı. Buna 1, buna 2 veririm o zaman. Burası 4, burası 3. Burası da z mi oldu arkadaşlar? Burası 45. O zaman 7 artı z. <clears throat> 7 artı z eşittir. Ne geliyor? 45. Z'ye kaç geliyor arkadaşlar? 38. Şimdi o zaman z 38, x'in 2 ve y değerin 1. Arkadaşlar 38 artı bize x artı y artı z'yi soruyor. 38 artı 2 artı 1'den burası 41 olarak geldi. Sorumuzu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Harika gidiyoruz. Geldim 38. sorumuza. Şimdi 38. sorumuzda ne verilmiş? X elemanıdır reel sayı olmak üzere eksi 2 küçüktür x küçüktür 4 olduğuna göre x kare artı 4'ün en küçük tam sayı değeri nedir diye soruluyor arkadaşlar. Reel sayı elde ettiğimizde, yani reel sayı sorulduğunda aralık çalışmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Peki şunu konuşabilirim. X kare değerinin alabileceği en küçük değer nedir arkadaşlar? Düşünün. Sıfırdır. Neden sıfırdır? X kare denilen ifade büyük eşit sıfırdır. Benden en küçük değeri istiyorsan bir şeyin karesi arada sıfır varsa tabii görüyorsunuz sıfırı. Nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Hatta şöyle işlem yapabilirsin. X kareyi buradan nasıl bulurum hocam? Minimum sıfır aldığını biliyorsun. X kare arkadaşlar bunun karesi 4, bunun karesi 16. En büyük olanı al. 16 aralık bu şekilde belirlenir aslında baktığımızda. O yüzden ne diyoruz? Şöyle de yapabilirim. Şimdi x kare artı 4 arıyorsam da bak 20 ile her tarafa 4 ekle. 4 aralığındadır. Bana en küçük değeri soruyor. 4, 5 diye böyle 19'a kadar gidersen içteki en küçük sayı kim olacaktır? 4 olarak sorunun cevabı bulunmuş olacaktır. Güzel. Gelelim 39. sorumuza. Tabii ki biraz ekranı kaplayalım değil mi arkadaşlar? Şöyle net görün. X elemanı da reel sayı. Tamam. Eksi 1 ile x 3 aralığında. Bize ne sormuş? X kare eksi 2x'in en küçük tam sayı değeri nedir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi x kare eksi 2x düşünüyorum. Aralık oluşturmam gerekiyor. Tamam mı? Mesela burada ne elde edebilirim? Şimdi x eksi 1'i bir elde edelim bak şimdi. X eksi 1, tamam mı? X eksi 1 ne ile ne arasındadır? Her taraftan 1 çıkartırsan farkındaysan eksi 2 ile burası da 2 aralığı oldu mu? Oldu. Dikkat et şimdi. X eksi 1'in karesi nedir? Dikkat et. X eksi 1'in karesi nedir? Bunların karesidir hocam. 4 ile bir şeyin karesi minimum hangi değeri alıyordu listede 0 varsa? 0 değerini alıyordu. Şimdi bunu açarsak ne görürsün? Çünkü bu ifadeyi şimdi tanıştıracağım sizle. 0 küçük eşit x kare eksi 2x artı 1. Burası da 4 değil mi arkadaşlar? Peki ben hangisini arıyorum? Bunu arıyorum. Bunu çünkü buradan elde ederim. Hatırlarsan x eksi 1'in karesi tekrar yazdığım gibi x kare eksi 2x artı 1'den gelir. Bu ifade tam kareden elde edeceğim için bunu elde edeceğim versiyonda bunu kullanmam gerekiyor. Şimdi ne yapmam gerekiyor bunu elde etmek için? Aralıktan her taraftan bakın 1 çıkartırsak istediğimiz değeri bulacağız. Eksi 1 küçük eşit x kare eksi 2x. Burası da arkadaşlar 3 olarak geldi mi? Geldi. Soru bizden ne istiyor? Alabileceği en küçük tam sayı değeri. Arkadaşlar aralığı zaten görüyorsunuz. Aralık eksi 1 ile 3 aralığında, şurası açık aralık. O zaman alabileceği en küçük değer de x eşittir eksi 1 değeri olarak gelmiş olur. Sevgili arkadaşlar, Gerçekten güzel çalışmalar yaptık. 39. örneğimize geldik. Bol bol da soru çözdük ki çözmeye devam edeceğiz. Daha sorularımız var. Örneklerimizi tamamladıktan sonra testlerimize geçiyoruz. O testler üzerinden de güzelce bir kendimizi denemiş olacağız. Kanala ilk kez geldiysen ve videoyu beğendiysen beğen butonuna basıp abone olmayı unutma. Aynı zamanda bildirimi aktifleştirirsen de sonraki videolardan anında haberdar olabileceksin deyip bunları da sizlere hatırlattıktan sonra ne diyelim arkadaşlar, video serimizin devamı geliyor. Oynatma listemizi sürekli kontrol etmeyi unutma. Bununla uğraşmak istemiyorsan dediğim gibi bildirimleri açabilirsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.